Herkese merhaba. Bugün Sitixman Partisi oynayacağız. Yanımda Samet Çakır var. Evet, oyuna girelim Samet.
Macera hızlı oyun oynayalım.
Tamam haydi.
Ne oynayalım?
Soygun oynayalım.
Tamam. Botlar olsun mu? Hayır.
Hayır. Olmasın.
Tamam.
Evet, ben altta kaldım bile.
Ah araba git.
Evet arkadaşlar.
Ve
Abonemize katılmaya
<laughs> videoya abone olmayı unutmayın.
her dediğinizi çekeriz.
Evet, yorumlara belirtin. Tamam Yiğit. Yiğit, Yiğit araba geldi Yiğit.
Dur, sokamadım.
Hı?
Koş koş.
Bapboş. Videoyu oynamayı öğrenmişsin.
Arabanın patladı arkadaşlar. Uy.
Lan çık. Aaa yanlışlıkla seninkine koydum. Yanlışlıkla seninkine koydum.
Evet arkadaşlarınızla oynamaya çok iyi bir oyun.
Ya yanlışlıkla bununkine koydum ya. Başka bir şey oynayalım. Şimdi benim istediğim oynayacağız. Evet. Tavuk. Tavuk tutmaca oynuyoruz.
Hayır. Samet arkadaşımız bizi doğru kovalıyor.
Gel cü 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 cü. Gel cü cü cü. Kom.
Ben tuttum.
<laughs>
Akşama pilav. Altı pilav.
Biz bunu keseceğiz şimdi. Wow, hayat üçgeni oluşturuyorsunuz he?
Kış kış kış.
Ya Yiğit, sen de benim üstüme kovalı. Bak hayat üçgeni oluşturuyor. Tuttum birden arkadan.
Sürgele Samet.
Argele. He, gel lan buraya.
Sabah.
Aa, son, son anda tutmuştum ya. Şimdi benim istediğimi oynayacağız. Ya senin istediğini oynayalım abi. Ne oynayalım?
Hı hı. Ne oynayalım?
Oynadıklarımızdan seçme.
Herkes.
O ne? Herkes it. Buzlu. Gel gel gel. Tamam. <laughs> iki seksen uzadık. Aa! Bam. <laughs>
Arkadaşlar düştüm.
Böyle adamı şaşırtırlar. Şimdi benim favori oyunum maç. Evet. Samet.
O da oynayamıyor.
Samet topu aldı gidiyor. Samet.
Girdi yapacağım.
<laughs>
Girdi. Ben girdim.
Tamam. Hey.
Tıklama.
Kaleye geçmem gerekiyor. Ben oynamayayım ya. Ah oyna, ah, sen oynamayayım.
Evet, Samet arkadaşımız mızıkçılık yapıyor.
Oynamak çok zor gerçekten. Aa paket.
Samet.
Ah. Oo, teşekkürler Yiğit'ciğim.
Samet'in hoca parmağını göremiyoruz.
Aa kendi kaleme attım ya.
Evet arkadaşlar.
Başka senin istediğin oynayacağız. Yok. Senin istediğin hangisi?
Hmm.
Kovboy.
Tek tek sıkacağız.
Tamam, vahşi batı. Tek tek sıkacağız. Bam. Sen bana sıkayım mübarek Yiğit'im.
Allah Allah. Dur şimdi. Halay çekiyoruz evet. Bum. Oturdum ha.
Bir de oynayalım.
Çok eğlenceli bir oyun. Bu benim tavsiye ettiğim oyundur.
Bam. İkisini tek ettim. Evet. Sıfırla, sıfırla. Sıfır. Veriyorum diyor. Aa, kadın. Headshot attı. Başka oyun. Senin seçtiğin oyun Yiğit. Hayır. Olmaz.
Hmm, ne oynayalım daha? Benim sevdiğim oyun kalmadı sanırım.
Aa, ben açacağım bu.
Tamam. Köşeye girme yok.
Tamam. Gel gel gel. Ah! Ay. Oy.
Ay.
Lan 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 gelecek gelecek. Yiğit kim elini çekmediği için yandı, kafası kaya geldi. <laughs> İkimiz de bir et.
Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir oyun.
<laughs> Bunu da tavsiye ederim. Yani indirebilirsiniz. otuz bir M B, otuz üç M B işte. <laughs> Başka? Şu oynayalım. Para kapmaca. <laughs> Ya ben niye şaşırttın ya?
<laughs> Ya. Bunu da yenmiş bulunuyoruz. Yarış oynayalım hadi. Yarış yapalım. Kim kimi yenecek acaba? Bak.
Araba kaldırıyor. Kırmızı benim arkadaşlar.
Evet. Hile ile oynuyor. Yiğit yanlış yerden gidiyor. Allah arabayı. Arabamız Formula bir gördüğünüz gibi. Yiğit önce şaşırttım. Ondan sonra kopya çektim. <laughs>
Motor bir altı.
Ne? Bam.
Tüple çalışır.
Kazanan Samet Formula birle. Hayır. Başka ne oynayalım? Patlayıcı madde.
Yok yok, şunu oynayalım.
O ne? O ne? Çok güzel bir seçim. Ah, aradan düştüm ya. Ya sen bana çarpmayı bıraksana. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hadi.
Araba çok pis kayıyor. Ben korkuyorum ya. Kapılar.
Gel bak. Buzlu bölümü açarsan
Ya köpek balığı.
ben korkuyorum ya.
Biz Hekimhan'da okuyoruz. Ben lise bir.
<laughs> Ya ben üniversite. Bu lise bir, ben üniversite. Desem yalan olur. Bu yediye gidiyor, ben altı beşe. Tamam. <laughs> Dinozordan kaçırıyoruz arkadaşlar.
Looks beni komik <laughs> Her şeyi yedi. <laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, videomuz burada. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Yorum bırakın, oyun varsa oynayabiliriz diye oynayacağız, söz veriyoruz.
Evet. Evet, İstediğiniz oyunu oynayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Seviyoruz.